Tam şuramda bir kan pıhtısı. Ayrılınca oluyor, kavuşunca oluyor. Hevesle gidiyorum. İkinci cümlede bir boğuntu. Utanarak kalkıyorum. Ruhumda soğumuş bir zaman, etimde bir pişmanlık. Şimdi siz, önce siz, sonrasız. Yaşamak desem değil, ölmek desem değil. Bir araf, tam şuramda. Herkes herkesi biliyor, herkes dünyayı biliyor. Ben anlamıyorum. Sevinçlerini bilmiyorum, kederlerini bilmiyorum. Sınırları yok. Akşam diyorum, herkese eşitler. Ben de konuşurum. Olmuyor. Acı daha ağırlaşıyor. Bir kan pıhtısı. Tam şuramda.